Kasinolarda belediyeler, yani özel sektöre verilmemek kaydıyla geliri hem tanıtım hem de şehit polis, şehit asker emeklilerine belli şekilde kanalize edilerek akılcı bir şeydir. Nasıl Milli Piyango'yu devlet yapıyor.
Ve kasinolar.
Evet. Şimdi bir
Yani şu bizim
Nasıl oluyor?
dakika, özel sektör değil.
kapattığımız kumarhaneler.
Bak bir dakika, bir dakika bakın bir şey söyleyeyim size.
Kumarhane.
Bunu geçelim.
Kumarhane olan yerde sanayi gelişir mi?
Millet bunun ne düşündüğümüzü
Yok, o başka kumarhaneden bahsediyor.
Ha, ben anladım o kumarhane.
söylesin de.
Ekonomik kumarhaneden bahsetmiyor.
Biliyorum canım.
Şimdi fiili
Şimdi bak,
Biliyorum, hayır.
kumarhane.
kasino denen şey bir eğlencedir ama sadece özel kişilerin girebileceği ve kontrolde, özel sektör kesinlikle elini atmayacak. Bak orada bir tek devlet havasındayız maalesef. Çünkü özel sektörde çıkış bulamadık. Borsaya gelince borsa düzgünse kumarhane değildir. Borsa aynı arazi almak gibidir. Sen şimdi hisse senedi alırsın, düştü. Arazi aldın, o da düştü.
Hep küçükler ütüldü.
Bina aldı. Maalesef öyle.
Borsada hep
Doğu Bey haklı.
Halka kim açıldı?
küçükler ütüldü.
Halka kim açıldı?
Şimdi Doğu Bey onda haklı.
<laughs> Sizin bütün sistem küçükleri
Halka kim açıldı?
Bak
ütmek.
Şirketler açılmadı ki halka Türkiye'de.
kardeşim bir dakika.
Hep küçükleri ütmek.
Doğu Bey ama bu haklı olmanız bir dakika.
Hissedarlar açıldı. Pahalıya pahalıya satıp ucuza satın aldılar.
Ona bakarsanız 1980'lerde de biliyorsunuz bankerlere para yatırıp maalesef halkımız dolandırıldı. Şimdi borsa dediğiniz şey ayrı bir konu. Gene burada hukuk ve şeffaflık vardır. Hukuk ve kayıt da vardır tabii.
Kayıtta vardır hukuk. Belgede vardır.
Tabii, tabii, tabii.
Yoksa hiçbir şey yoktur.
Şimdi bunlar olmasa da hukuku zaten delil bulamazsınız.
Böyle deli bulamazsın.
Onun için doğru. Şimdi borsa doğru çalışırsa Amerika'nın, Avrupa'nın birçok gelişmiş ülkesinin motoru borsadır. Borsa bankadan faizle borç alacağına hisseni satarak ama yönetime katmayarak adamı öyledir. Alan hissedar yönetime gireyim demez. Fonlar alır, insanlar alır, kaynak sağlamaktır. Mesela borsa güçlensin, siz bu televizyonunuzu borsaya çıkarırsınız. %40'ını, 45'ini, 49'unu borsaya satarsınız. Dürüst rakamlarınızı verirsiniz. Şöyle kar ediyorum.
Şirket mi açılacak, hissedar mı açılacak halka?
Bunlar teoride.
Şirket tabii hisse satacak tabii.
Türkiye'de kim açılıyor?
Pratiğine bakalım. Türkiye'deki İstanbul Menkul Kıymetler Borsası pratiğine bakalım.
Türkiye'de kim açılıyor?
Şimdi bak,
Hissedar açılıyor.
Türkiye'deki rolüne bakalım.
Türkiye'deki yanlışlara bina ederek bir sistemi tenkit
Evet.
Ama sizin sisteminiz.
edemezsiniz. Biz düzeltelim diyoruz.
Evet, sizin sisteminiz.
Bir de bugün diyorsunuz. Bak bugün size bir şey söyleyeyim.
Deldiler SPK'yı.
Bugün Ziraat Bankası takipte olan borçlarını devam etsin.
Yani bizi böyle hazırlamadık. Ben hazırladım SPK'yı.
Bütün şeylere el koyar, arazilere. Halk Bankası takipte olan esnaf borçlarına gitsin. Bütün dükkanlara el koyar. Diğer bankalarda işletmelere koysunlar. 2-3 firma dahil hepsi devletin olur. Neden biliyor musunuz? El koyan bankaların da likiditesi azalacağı için ona da BDDK el koyar. Şimdi 19-20 banka nasıl devletleşti? Nasıl oldu?
Evet. Demek Türkiye gerçeği buymuş.
Onların yan şirketleri de devletleşti.
Devletleşti falan diyeceğim.
Şimdi bugünkü hükümet, bugün evet
Nerede devletleşme Sayın Başkan? Nerede devletleşme?
Fiilen öyle oldu.
devletin, bir dakika, devletin el koyduğu bankalar yan şirketlerle devletin olmadı mı?
Türkiye'de banka kurtarmak ne demek? Banka kurtarmak ne demek? Banka kurtarmak ne demek Türkiye?
Doğru değil tabii canım, onu biz tasvip etmiyoruz. Yani şunu söylüyorum, Türkiye'nin bugün gittiği durum devletin
Yani bu banka kurtarmak diye bir şey yok. Borçluları kurtarmak.
Havadan yardım yap.
Ekonomiye el koyma durumudur.
Yok canım.
El koyma durumudur.
Dedenin eşeğine ne kadar şey yapar arar?
Onun için bugünkü düzeni liberal düzen diye söylemek büyük haksızlık olur, onu söyleyeyim.
Anlatayım mı tabii.
Liberal düzen nerededir, nasıldır? Örnekleri dünyada istemediğiniz kadar var.
Peki niye siz Çin'den, Amerika'dan, Avrupa'dan bahsederken Japonya'dan bahsetmiyorsunuz? Benim ilgimi çekti.
Japonya tam liberal değildir. Japonya'da büyük problemler var ama liberallikte tabii bayağı ileri sayılır. %70 liberallik.
Başkan, ben bir şey soracağım size. Biraz önce kesik kaldı. Bunlar bize borç verirken nazlanıyorlar. Nakit borç verirken nazlanıyorlar.
Evet, evet.
Ama vadeli malları aslanlar gibi gönderiyorlar bize.
Tabii akıllı.
Ne iş bu? Ne iş bu?
Size başka numara söyleyeyim.
Yani son kullanma tarihi geçmiş malları gagalıyorlar.
Bak. Evet, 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 evet. Aynen öyle.
Onlar eski teknolojiyi, makineleri kullanıyorlar.
Ama dikkat edin, dikkat edin. O makinelerin finansmanı çok düşük faizli.
Ondan
Biz de zannediyoruz ki ucuza aldık.
sonra ama eski makine 10 yaş.
Tabii, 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 tabii.
10 yaşında makine siz ithal eder misiniz?
Şimdi bakın size başka bir olay anlatayım.
Siz 10 yaşında makine ithal eder misiniz?
O fiyata etmem canım.
Niye ettirdiler? Yani Türkiye bir makine mezarlığına döndü. O zaman orada geliyorsunuz.
Şimdi bakın Türkiye'deki
Sayın Perinçek'le bir araya geliyorsunuz. Yani teknolojinin iyisi mi makbul? Yenisi mi yenisi mi makbul?
en ilerisi makbul, en ilerisi makbul.
Eskisi mi?
Ama
İlerisi makbul.
Peki niye biz burası mezarlık mı burası?
Onu yapan kim? Devletçi kafa.
Kim?
yok yok
Siz hiçbir özel
Devletçi kafa mı?
rica ederim.
Kim yönetiyor?
sektörün, çok rica ederim, Türkiye
Türkiye'de
Devletçi kafa mı yönetiyor Türkiye'yi?
devlet, Ecevit mi özel sektörcü?
evet tabii. Serbest
Kim yönetiyor Türkiye'yi?
Bahçeli mi özel sektörcü?
piyasa hepsi. Evet tabii.
Kim yönetiyor?
En özel sektör.
Bunlar hayatlarında 3 kuruş bir elma satıp para mı kazanmışlar? Ne
Başka
Ama biraz önce
anlarlar?
onlar yönetmiyorlar.
dediniz ki onları kim iktidar etti dediniz.
Evet.
Kardeşim onları bizim medyamız, medyanın dolduruluşuna halkımız kapıldı maalesef.
Kim iktidar etti dediniz.
Onun için de biz şimdi uyarıyoruz. Siz demin bir şey söylediniz. Yani kardeşim biz parti olarak talibiz ve belli şeyler söylüyoruz. Halkımız bunları iyice düşünecek, tamam mı? Yani biz bir şey satıyoruz. Diyoruz ki bizimki çürük değil, temiz, baksın. Eğer gene kazıklanmak istiyorsa başka partilere girecek, gidecek. Ben şimdi buradan tabii şey çıkarıyorum. Burada misafir <laughs> olduğum için Doğu Bey partisine de 3-5 oy verebilirler.
Evet.
O da muhalefet olsun. Yani.
Evet.
Şimdi
Ama ilk oy sizden değil mi Doğu Perinçek? <laughs>
bugün
Ben Doğu Bey gibi muhalefeti kabul ederim.
Siz de Besim Bey'e
Şey değil.
evet.
verin, takas böylece bir bir beraber.
Evet biz